Neticesinde, düşen çığ neticesinde 3 kişi çığ altında kalmış. 2 tanesi kendi imkanlarıyla kurtardı.
25 Şubat 2020 günü saat 10.10'da 112 Acil Komuta Merkezi'nden Saat 10.17'de öncü ekipler bir araç ve 6 personel ile olay yerine doğru hareket etmiştir.
Şu anda Adana'da ihbar çerçevesinde oluşturduğumuz ekip
Eş zamanlı olarak jandarma bünyesinde görev yapan AFAD tarafından çığda arama ve kurtarma eğitimini tamamlamış korucu arama
Ya kazazedenin zarar görmemesi.
Var mı içinde?
Var var.
Canlı mıdır? Tamam, açılar var.
Yani başı çıkmış bize bekliyoruz.
Oldu mu?
Tabii oldu. Kapı kürek. Kürek de 1, 2, 3.
Altına bırak.
Bırakın, getirin, getir, getir. Hadi. 1, 2, 3.
Hipotermi alalım. Ay boşluğu. Altına yerleştire. Altına doğru.
Sağ. Sol. Ön. İleri.
Korucularından oluşan Çığ Timi kar altından çıkardı.
Merkezden uzak.
Faydasını olmayı düşünüyoruz Sayın Valim.
Yok, Allah vermesin, çığ da vermesin ama çığda süreç çok önemli. Yani ulaşmak ta zamanla yarışıyorsun. Çünkü sağ kurtarabilmek için birkaç saat içinde en geç bir şeye ulaşmamız lazım. Ama merkezden gelen bir ekibin bölgeye ulaşması zaten birkaç saat sürebiliyor. Olası bir afet anında, özellikle çığ afeti anında onlara yardımcı olmak, onları kurtarmak. Böyle bir misyon da üstlendiniz. Burada her birinize bu anlamda bir arama kurtarma eğitimi aldığına dair bir sertifika belge de verilecek. Ve siz aynı zamanda bir hazır kıta Bahçesaray'da kış boyunca hazır bulunacaksınız. Değerli arkadaşlar, İlimiz coğrafi anlamda Türkiye'nin en büyük 5. ili ve coğrafyamız oldukça dağınık ve zor bir coğrafyaya sahibiz. Dört ilçemiz çığ açısından oldukça ciddi riskleri barındırıyor bünyesinde ve zaman zaman da can kayıplarımız bu çığlardan dolayı meydana gelmekte. En riskli ilçemiz Bahçesaray, Çatak, Başkale ve Muradiye. AFAD İl Müdürlüğümüz bu bölgede meydana gelen çığlara müdahale edince yolda geçen zamanı telafi etmek için bu bölgede görev yapan her ilçeden 50'şer olmak üzere toplamda 200 korucuya çığda arama kurtarma faaliyetini yürütebilmesi için bir eğitim, 5 günlük bir eğitim, her ilçenin korucularda birer hafta eğitime alınmakta. İşte bir haftadır eğitim alan Bahçesaray ekibimiz bugün burada Bahçesaray'da meydana gelen bir çığın tatbikatını gerçekleştirdiler. Bu korucu arkadaşlarımız özellikle 20 ve 30 yaş aralığından seçildi, genç olmalı. Bunlar her yıl üçer günlük bir sezon öncesi bir eğitime tabi tutulacak ve kendi normal korucu görevi dışında da hazır kıta olarak arama kurtarma faaliyetlerinde etkin olarak görev alacaklar. Hazır kıta olarak ilçelerinde her daim hazır olacaklar. AFAD'la sürekli koordine içinde olacaklar.